Merhaba sevgili dostlar. Evet, ne yapıyoruz? Sevgiler Günü'nde on dört Şubat'ta Tekin İletişim farkıyla efendim birbirinden güzel hediyeler veriyoruz. Ama onun dışında hemen şöyle gel. Hemen şöyle gel. Tekin İletişim farkıyla efendim fatura ödeme merkezi. Bakın Türk Telekom, İzmir Gaz, Gediz, İZSU, Digiturk, D-Smart, Superonline, Turkcell, Vodafone olmak üzere fatura ödeme merkezi de var Tekin İletişim Merkezi'nde.
Erken mi Sosyal medya.
Biliyorsunuz öbür videomuzu efendim Tekin İletişim
Anladım.
Twitter, bilmem nokta.
ikinci merkezine çektik. Burası ana merkez. Ana merkez nerede?
Sen ne yapıyorsun?
Ben de sersemdeyim de.
Hemen Kemalpaşa'da efendim. K S K mevkinde karşısında Emniyet Müdürlüğü var.
Telefon arayıp soracağım birkaç şeyler.
Onun dışında evet on dört Şubat'ta biz neler vereceğiz? Oraya gelelim. Gel şöyle.
Sanırım dokuz yüz seksen beş.
on dört Şubat Sevgililer Günü'nde beş kişi efendim.
Ya ben yirmi yirmi beş gibi Pazartesi mi?
Şöyle gördüğünüz gibi Samsung şarj cihazı,
Tamam.
Tatilden beri.
Oppo da olur, hiç önemli değil markası.
Tabii.
beş kişiye bunu vereceğiz.
Ne zaman bitiyor?
on dokuz.
Ardından iPhone şarj cihazı vereceğiz beş kişiye.
Tam pazartesi
Ardından kırılmaz cam hediyemiz olacak yine beş
Görüşürüz.
Tabii sözünü çıkarınca uğra.
kişiye. Ardından iPhone ve Samsung olmak üzere bu telefonlar sizin tercihinize bağlı tabii ki.
Tabii. Bu arada çok tarif sözde. Hareketim oldu mu telefon yapmışım.
Beşer kişi efendim bunlardan vereceğiz.
Tamam mı?
Aynı zamanda şöyle birbirinden güzel hediyelerimizi görüyorsunuz.
Hareketim e, düşük.
Bakın. iki bin yirmi üç yılı cihaz aktivasyon şampiyonu Resul Tekin, Tekin İletişim farkıyla görüyorsunuz bu güzel
yirmi beş bin
yedi yüz
plaketleri. Birbirinden güzel plaketler. Bakın yine iki bin yirmi üç yılı faturalı aktivasyon şampiyonu Tekin İletişim farkıyla.
Vallahi iyi. Ya iyi diyorlar.
Aynı zamanda efendim Tekin İletişim'de istediğiniz ikinci el telefonu alım satımı var.
Ben daha önce hiç kullanmadım.
Ben de kullanıyorum.
Sıfır telefonlar da mevcuttur. Aynı zamanda EasyCep efendim.
Ha?
Evet, bakar mısınız şuraya?
Ben şey, Vodafone şey, Türk Telekom'dan Turkcell vardı.
EasyCep. Nedir EasyCep? Eskisini getir, yenilenmiş telefonu götür.
Oradan ikisi geçtim, ikisi de çok iyi.
Kredi kartına altı taksite kadar vade farksız esnek telefon.
Ama Vodafone'dan hiç kullanmadım. Ama öyle çok da bir şikayet aldım mı almadım.
Hakikaten bakın bu EasyCep'i kaçırmamanızı tavsiye ediyorum.
Telefonda olmuyor.
Yenilenmiş telefon bir yıl garantili.
Ya ben şebekeden falan uzak yani
EasyCep sadece ve sadece Tekin İletişim'de.
Abi
Sizden ricam
internet.
şimdi şöyle söyleyeyim sana.
Instagram, Facebook, YouTube'da Tekin İletişim, aynı zamanda Köksal Ergin hesapları takip edene, yorum yapana bu güzel hediyeleri vereceğiz.
Şeyde de çekmiyor. Turkcell'de de çekiyor diyorlar. Telekom'da çekiyor diyorlar. Hepsini ayrı ayrı. Yani öyle kıyaslayamam.
Tekin İletişim farkıyla on dört Şubat Sevgiler Gününüz şimdiden kutlu olsun.
Ama şu an Turkcell'den sonra beni yok Turkcell.
Esen kalın.
Evet.